Herkese selam dostlar. Bu videoda sizlere bilgisayarınızdaki tüm güncellemeleri nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk olarak ayarlara gelelim. Sonrasında solda bulunan Windows Update seçeneğine tıklayalım. Sağ kısımda gördüğünüz gibi güncelleştirmeleri denetle seçeneği var. Buna tıklayalım. Gördüğünüz üzere güncellemeleri denetliyor şu an. Herhangi bir güncelleme varsa güncelleştirecek. Evet, gördüğünüz gibi bir tane güncelleme buldu. Windows Defender Antivirus için güvenlik zekası güncellemesi ve güncelledi gördüğünüz gibi. İlk aşama tamam. İkinci aşama olarak bilgisayara yazılım kurmamız gerekiyor. Ben bu yazılımın linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan kolaylıkla indirebilirsiniz. Yazılımın adı Intel Driver and Support Assistant. Tıklayalım. Bizi direkt web tarayıcısına yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açıldı. Sol kısımda sonuçları yenile seçeneği var. Buna tıklayalım ve güncelleştirmeleri denetleyelim. Şu anda sistemimiz taranıyor. Herhangi bir güncelleme var mı? Bunu denetliyor şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayarım güncel durumda. Herhangi bir güncelleme çıkmadı. Bu aşamayı da hallettikten sonra geçelim 3. aşamaya. Eğer bilgisayarınızda harici bir ekran kartı varsa ekran kartı güncelleştirmelerini de yapmalısınız. Bunun için iki seçenek var. Birincisi GeForce ekran kartları için. Diğer seçenek ise AMD tabanlı ekran kartları için. Benim bilgisayarımda GeForce tabanlı ekran kartı, harici ekran kartı bulunduğundan dolayı benim yazılımın adı GeForce Experience. Arama kısmına GeForce Experience yazalım. Gördüğünüz gibi GeForce Experience yazılımı çıktı. Uygulamayı açtıktan sonra üst tarafta sürücüler kısmını tıklayalım. Ardından böyle bir sayfa karşımıza çıkacak. Bu sayfada sağ kısımda gördüğünüz gibi güncelleştirmeleri kontrol et seçeneği var. Buna tıklayalım ve bilgisayarımızdaki güncelleştirmeleri kontrol edelim. Sol altta gördüğünüz gibi sizde en son GeForce Game Ready sürücüsü kurulu bildirimi geldi. Yani ekran kartım en güncel sürümde şu an. Bu aşamayı da hallettikten sonra geçelim diğer aşamaya. Diğer aşama ise uygulamalarımızı güncel tutmak. Bunun için en basit yol Microsoft Store üzerinden uygulamalarımızı güncellemek. Sol altta bulunan kitaplık seçeneğine tıklayalım. Açılan sayfada sağda bulunan güncelleştirmeleri al seçeneğine tıklayalım. Şu anda güncelleştirmeleri kontrol ediyor. Gördüğünüz üzere bir tane güncellemem varmış. Evet, gördüğünüz gibi güncelleme tamamlandı. Bu aşamada bittikten sonra geriye son bir aşama kalıyor. Microsoft Store'dan çıkalım. Bu aşamada şu ana kadar uyguladığımız aşamalar haricinde bulunan güncellemeleri kontrol etmek ve güncellemek için kullanacağız. Klavyemizde bulunan Windows ve R tuşlarına basalım. Sol altta çalıştır seçeneği geldi. Arama kısmına CMD yazalım. Yazdıktan sonra tamam seçeneğine tıklayıp ilerleyelim. Gördüğünüz gibi bir tane sekme açıldı. Buraya winget boşluk, upgrade boşluk, iki tane orta tire ve all yazıyoruz. Ardından enter'a basıyoruz. Şu anda bizim geri kalan güncelleştirmelerimizi buluyor ve tamamlıyor. Tekrardan bu yazı geldiğinde güncelleme taraması bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere bilgisayarınızdaki tüm güncellemeleri nasıl aşamalı bir şekilde yapabilirsiniz bunu gösterdim. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.